Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir MyClub'da kendi hesabımızda top açılımları yapacağız. iki yüz altmış bin G P'miz, dört bin sekiz yüz otuz myClub paramız var. Temsilciler kısmına bir girelim. Öncelikle koleksiyoncu kutusundan on tane top açılımı yapacağız iki yüz elli bin G P'ye ki birçok oyuncuyu da D P antrenör yapmak için ihtiyacımız olacak. Özel temsilcilere gireceğiz. Manchester United ve Arsenal'ı görüyoruz arkadaşlar. Burada bize lazımlı çok isim var. Bruno Fernandes, özellikle Rashford, Van de Beek sarı top ile çok memnundum. Bu, e, yani bu kart ile gerçekten inanılmaz işler yapacaktır. Martial'in elimde var. Çıkarsa ikinciye basmış oluruz. Lindelöf, Luke Shaw, McTominay ekranlarımıza gördüğümüz isimler. Geçelim bir de Arsenal'a bakalım. Arsenal'da kimler var? Kim işimize yarar bizim? Ee, hemen baktığımızda Aubameyang kesinlikle lazım olur. Willian kanatta çok iş yapar. Lacazette elimde var. Leno kaleci ihtiyacım yok. Ceballos, Hector Bellerin bek ihtiyacım var. Kesinlikle bir alternatif olur. Diğer oyuncular da çok fazla önem arz etmiyor arkadaşlar. İsterseniz gelin koleksiyoncu kutusundan arka arkaya hızlı hızlı on tane top açılımlarımızı yapalım. Buradan da çıkınca işimize yarayacak birçok isim var. Ama en kötü D P antrenörü olarak bizlere fayda sağlayacak yine isimler mevcut arkadaşlar. Premier Lig'deyiz. İlk top açılımımız ve bir sarı topla başladık. Hızlı hızlı geçeceğiz. Zinchenko çıktı arkadaşlar. Hemen D P antrenör yapacağımız isimler olacak bunlar. Çünkü işimize bizim yaramayacak. Devam ediyoruz. İkinci top açılımı yirmi beş bin G P ve elimizden geldiği kadar siyah top bulmaya çalışacağız ki elimizde olan isimlerden denk gelen kişiler olursa onları da yine D P antrenör yapıp üstüne basacağız ki bize bir fayda sağlasın. Kim geldi? Zambo Anguissa geldi arkadaşlar. Acayip bir adama benziyor aslında fiziksel olarak ama yine de tahmin ediyorum iş yapmayacaktır. Yine onları da kadroya dahil ettik. Geldik üçüncü top açılımına. Devam edelim bakalım. Daha sonrasında da haftanın oyuncularına geçip heyecanlı top açılımımızı sonlandırmış olacağız. Üçüncü top açılımımızda yine Premier Lig'deyiz ki Premier Lig'e özgü bir top açılımı zaten bu. Bir sarı top daha bulduk ve Maddison geldi arkadaşlar, bir ofansif orta saha oyuncusu Leicester City'den. Yine onu da kadroya dahil ettik. Sarılardan gidiyoruz ama bakalım siyahlara dönecek mi? Dördüncü top açılımı ve heyecan dorukta. Haydi bakalım. Yine Premier Lig ve ve siyah top bulduk bakalım. Kimdir bu? Wolverhampton'dan Jimenez mi?
Raul Jimenez geldi arkadaşlar. Aslında çok iyi bir oyuncu. E, fullü iş yapar mı? Bence denemek lazım. Uzun boyda bu isim. Arkasına Dani Ceballos geldi. Eğer ki e, haftanın oyuncularından bulursak, daha doğrusu kulüp selection'dan basmış oluruz birbirine ve devam edelim. İlk siyah topumuzu bulmuş olduk. beşinci top açılımındayız. Yarıladık yolu ve bakalım siyah top serisi devam edecek mi? Evet, bu seri devam ediyor arkadaşlar. Hem de kimle devam ediyor biliyor musunuz? Paul Pogba ile devam ediyor. Pogba'yı bulduk. Gri kartta olsa Pogba Pogba'dır arkadaşlar. Göbekte her türlü iş yapar. Arkasına Gale ve Stephens geldi. Hiç önemli yok. Onları da kadroya dahil etmiş oluyoruz. İyi gidiyoruz. üç tane sarı açtık, iki tane siyah açtık. İstatistiğin devam etmesi için bunun da siyah olması lazım. Haydi bakalım. Sarı top geldi. Olsun. Sorun yok. Arsenal'dan bulduğumuz bir isim. on numara Mesut Özil arkadaşlar. Mesut'cum seni severim. Karakterini severim. Yardımseverliğini severim. Ama oyunda benim için hiçbir anlam ifade etmiyorsun. Devam ediyoruz. altıncı top açılımın, pardon yedi oldu galiba. dört sarı, iki siyah bulduk. Hiç gümüş bulmadık. Ama ta ki şimdi top açılana kadar, çünkü hissettim arkadaşlar. Bu gümüş olacak herhalde. Evet, ne yazık ki kalbim temiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaldı son üç top açılımı. Haydi bakalım. Heyecan artıyor. Yavaş yavaş Arsenal Manchester'a yaklaşıyoruz. Bu üç topu da açtıktan sonra o bölüme geçmiş olacağız ve top açılımını sonlandırmış olacağız. Şu üç topta da en azından iyi bir silik, bir iki tane siyah top bulabilirsek en azından iyi olacak ama yine gümüş top bu sefer seri yapmaya başladı. İnşallah son iki kalanda da yine gümüş topları bulmayız. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Dayanık iyileştirmeleri veriyor. Çıkan oyunculardan daha değerli bizler için. Haydi bakalım. Son iki top ve yine gümüş arkadaşlar. üç tane baştan altın top açtık. Sarı top. Daha sonra iki siyah, bir sarı ve arka arkaya üç tane devam ediyoruz gümüş topla ve son top açılımımız olacak. Haydi bir top daha. Raul Jimenez'i bulduk. Pogba'yı bulduk siyah top olarak. Sonuncusunda da şöyle adam akıllı bir top ver de en azından keyfimiz yerine gelsin. Haydi bakalım. Ve bir siyah top. Hem de Chelsea mi? Kimdir bu? Kimdir bu? Stoper Thiago Silva. Thiago Silva artık kadayıf oldu arkadaşlar. otuz altı yaşında, otuz altı yaşında ama gerçekten de iş yapar mı zannetmiyorum. Bu arada gümüş topu geldi Maitland Niles'ın. İsmini doğru mu söyledim bilmiyorum ama e, şimdi haftanın oyuncularından bulursak birbirine basacağımız birçok oyuncu olabilir. Arka arkaya üç tane Arsenal'dan başlayalım. Hector Bellerin benim için önemli. Aubameyang vardı tahmin ediyorum, benim için önemli. Diğer isimler kim gelirse gelsin önemi yok ama sanki Dani Ceballos'u verecek bana, öyle hissettim. Aman yarabbim, siyahi bir oyuncu gördüğüm zaman heyecanlanırım her zaman ama Lacazette. Hayır. Hayır, Lacazette. Aubameyang, aman Allah'ım. Aubameyang, bir an Lacazette sandım. Özür diliyorum senden Lacazette. Günahına girdim ama. Aubameyang geldi arkadaşlar. Bir de bir. En çok istediğim isim de Arsenal'da. Artık gerisinde iki tane bana sarı topta verse komaz. Haydi bakalım. Ama bir Aubameyang daha, Aubameyang daha verirse süper olur. Devam ediyoruz. Sanki içimden Lacazette gibi geçti ama. <laughs> Ya tamam da bu kadar da şey dualarımı kabul etme ya. E, Konami hakikaten de. Sarı topu yapıştırdı bize arkadaşlar. Maitland Niles sarı top bek oyuncusu ama joker oyuncu arkadaşlar. Sağda solda geride ileride her yerde oynuyor. Elimizde bir gümüş topu vardı, ona birbirine basarız videonun sonunda. Ve devam ediyoruz. Son topumuz. Bakalım bu sefer kimi bulacağız? Tabi Arsenal'da son topumuz. Daha sonra Manchester'a geçmiş olacağız. Ve vere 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 gittiğine Leno'yu bize verdi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaleci bolluğu elimizde mevcut çok. Aşırı derecede kalecilerimiz var. Artık birbirine D P mi yaparız, neler yaparız bilmiyorum. En azından buradan bize D G'yi vermesin. Hani onu istiyorum çünkü e, zaten D G var elimde, fullenmesinin iki seviye kaldı. Haydi bakalım. İyi isimler çıksın, önemli isimler çıksın. Rashford çıksın, Bruno Fernandes çıksın, Van de Beek çıksın. Kim bu? Rashford, Rashford. Bugün iyi gidiyorsun Yasin. Bugün iyi gidiyorsun. İlk toplarda Aubameyang'la Rashford'u buldun. Bunların hepsi alternatif oyuncular olacak. Elimde iki Ronaldo var, biri ikon. E, iki Mbappe var, Rummenigge var, Van Basten var, Del Piero var, Cuba var, Messi var. Aklınıza gelebilecek herkes var arkadaşlar ama Rashford, Aubameyang önemli çünkü yarın öbür gün haftanın oyuncularında e, biliyorsunuz Perşembe günü e, A, B, C, D geldiklerinde A'ları performans olarak ilk on bir almamız açısından da önem arz ediyor. Devam edelim. Manchester'daki ikinci top açılımımız. Yok artık. Yok artık. Kim bu? Yine mi Rashford? Martial. Martial geldi. Elimde bir tane vardı. Bu ikincisi ol-, oldu. Oldu yalnız arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Son top açılımı, daha sonra birbirine basacağımız birçok oyuncu olacak gibi geliyor bana. Haydi bakalım.
Son topta da kaleci verme, kaleci verme. Güzel. Kimi verdin? Yine mi Rashford verdin bebeğim? İkisini birbirine bas mı diyorsun? Ya başlayacağım ama Martel'a. Ya Rashford ver de basalım işte birbirine ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dayanık iyileştirmesi geldi. Hemen bir kadroya bir girelim. Bir bakalım kim var kim yok. Şuradan yedeklere bir gireceğiz. Şimdi Martial'in elimde şöyle bir kartı var. Neredeydi o? Evet. Ee, acaba bu mu daha iyi? Herhalde o daha iyidir. Yani bana da öyle geliyor. Şunları D P antrenörü yapalım. Öncelikle bir tanesini bir basalım. İkincisine belki yapmamıza gerek kalmaz arkadaşlar. Ee, burada kim vardı? Maitland Lennox diye bir adam çıkardım diye hatırlıyorum. Evet. Onu bir D P antrenörü yapalım. Onu da bir basalım. Başka da bir isim zannediyorum yok. Evet. Doğrudur. Farklı da bir isim görünmüyor. Basacağımız artık e, unuttuysam da daha sonra bakarım diye düşünüyorum. Ve haydi bakalım geçelim hemen D P kısmına. Buradan transfer diyeceğiz. Martial diyeceğiz. Yok pardon. Diğer Martial'e diyeceğiz. Aynen. Yanlışlıkla basıyorduk neredeyse. O Martial'i de şuralarda bir yerde bulmamız lazım. Neredesin yavrum? Buradasın. Hemen gelelim. Şöyle bir basalım. on bin yedi yüz on üç. Felaket kötü verdi. İkincisini de mecbur basacağız. Bakalım Martial ne hale gelecek, onu da görmüş olacağız sizlerle beraber. Yine de sekiz seviye yükseltti. Şu Maitland Lennox'ı da gümüş topu vardı elimizde. Ona da bir basalım. Ee, çok fazla bir umudum yok. Ama gider burada patlama yapar şimdi. Yapmadı. Güzel. yedi bin iki yüz elli yedi. Onu da seksen üçten seksen altıya çıkardı. Aslında hızı falan iyi bir isim. Dengesi dayanıklılığı iyi olarak görünüyor. on beş seviyeyi birden yükseltti arkadaşlar. Son defa gelip şu Martial'e bir kez daha bir e, D P yapıp daha sonrasında da videomuzu sonlandırmış olacağız sizlerle beraber. Hemen neredesin Martial? Şuradasın. Yine D P yaptık. Antrenman kısmına geldik. Ve aşağıya gideceğiz. Yine şaşırdık. Olsun. Önemli olan hata yapmamak. Neredesin Martial? Neredesin Martial? Buradasın. Haydi bakalım. yirmi beş bin yedi yüz on bir. En azından dört bin vermesinden iyidir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. doksan üçe kadar yükseltti Martial'i. Ee, ve seviyesi de zannediyorum yirmide falan kalacak. Aynen öyle. otuzda full oluyordu. Olsun, yine de iyi bir isim oldu olarak görünüyor. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir, e, video beğendiyseniz like atmayı, hala abone değilseniz PES yani kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.